Hepinize selamlar Milli Savunma Üniversitesi adayları. Ben MSÜ Rehberim. Bugünkü videomuzun konusu MSÜ Rehberim kimdir? Bunu uzun zamandır çekmeyi düşünüyordum ama güzel bir yer bulamadım. Hem yeni kameranın şerefine, hem yeni mikrofonun şerefine, hem de e, mülakatların arifesinde belki kafanız dağılır diye bu videoyu çekmeye karar verdim. Genel olarak kendimden bahsedeceğim. Neler yapıyorum, nerede yaşıyorum ondan sonra ve bu sayfaya nasıl başlama kararı verdim. Bunlar hakkında sizlere değineceğim. Aklıma geldikçe konuşacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle <clears throat> benim adım Yağız, soyadım Düzgün. Samsunluyum arkadaşlar. Bu an, şu an bu videoyu da Samsun'da çekiyorum. Sahil kenarındayım şu an. Kastamonu Üniversitesi'nde Sosyal Bilgiler Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu sene geçtim üçüncü sınıfa. Onun haricinde e, değişik illerde bulundum. Babam polis memuru. O nedenle işte Ağrı'da, Sinop'ta kaldık. Şu an Kastamonu'dayız. Aslen Samsunluyuz ama tüm ailemiz Samsunlu. Babam polis memuru, annem ev hanımı. Üç kardeşiz, en büyük benim, ortancımız kız, en küçüğümüz de erkek. Zaten videolarda görmüşsünüzdür. Boğazına kadar kuma gömdüğüm, bir de denizin içinde boğul ya da yüz dediğim o erkek kardeşim. Bir de benim ikizim gibi olan kız kardeşim var. Ee, yedi sene Sinop'ta kaldık, dört sene Ağrı'da. Geri kalan kısımda da zaten Kastamonu'daydık. on seneye aşkın. İşte ilkokulu şeyde okudum, Sinop'ta. Fatih Sultan Mehmet İlkokulu birinci, ikinci sınıfı. Sonrasında tabii Ağrı'ya tayinimiz çıktı. üçüncü, dördüncü sınıfı Şeref Saraçoğlu İlkokulu'nda okudum. beş altıyı şeyde okudum. yetmiş beşinci yıl Ortaokulu'nda yine tayinimiz çıktı farklı bir yere. Yer değiştirdik. Sonrasında Kastamonu'ya tayinimiz çıktı. yedi sekizi Sosyal, Sosyal Bilimler Lisesi'nde okudum. Sonrasında liseye, çok pardon, Darende Ortaokulu'na karıştı adlar. Liseyi Sosyal Bilimler Lisesi'nde okudum. Ee, sonrasında Kastamonu Üniversitesi'ne devam etmeye karar verdim. iki bin üçlüyüm. Doğum günüm de on iki Eylül. Boy kiloyu da çok fazla soruyorsunuz arkadaşlar. Kilom değişiklik gösteriyor ama boyum hemen hemen hep aynı kalıyor. Boyum bir seksen üç. Kilom da şu anlık diyette olduğum için seksen beş kilo bandındayım. yüz yirmi kilo olduğum da oldu. yüz on kilo olduğum zamanlar oldu. altmış beş kilo olduğum zamanlar da oldu. Aktif vücut geliştirme yapıyorum. Fitness değil, vücut geliştirme yapıyorum. Ee, sonrasında <clears throat> işte çok fazla dışarıda vakit geçiren bir insan değilim arkadaşlar. Genellikle ev kuşuyum diyebilirim. Çünkü pek vaktim kalmıyor. Ee, çünkü otuz saat dersim var benim haftada. Her gün dersim var. Lisede zaten kırk saat görüyordum. Üniversiteye geldim otuz saat görüyorum. Ne anladım bu işten. O yüzden vakitimin çoğunluğunu spor salonunda harcıyorum. Eve geliyorum, bizimkilerle takılıyorum, sayfaya vakit ayırıyorum ve benzeri. Milli Savunma Üniversitesi, P M ve Jandarma hepsini denedim arkadaşlar. Ama maalesef sağlıktan elendik. En son jandarmada jandarma subaylık kazanmıştım.
Akciğerimde yarım, yarım santimden yarım santim herhalde sıfır nokta beş santim bir nodül vardı. Ondan dolayı elendim maalesef. Onun haricinde günlerim bu şekilde geçiyor. Sayfayla uğraşıyorum. Spor salonuna gidiyorum. Sizlerle sohbet, muhabbet. Kendime vakit ayırıyorum. Okula vakit ayırıyorum. Genellikle böyle geçiyor benim günlerim. Ekstra olarak kendim hakkında genel bu şekilde ilerliyor. Disiplinli bir insanımdır. Yani genelde yatma ve kalkma saatlerim aynıdır. Büyük çoğunlukla. Aynı saatte yemek yerim. Aynı saatte duşum bile aynı saattedir hemen hemen. Çok fazla değişmez. Onun haricinde evden okula, okuldan eve, oradan da spora, başka herhangi bir çok aktivitem yok. Onun haricinde M S Ü rehberim sayfasını nasıl açmaya karar verdim? Evet, bu çok fazla soruluyor bu soru. Öncelikle bu M S Ü rehberimden önce birkaç kere sosyal medya girişimim oldu. Zaten biliyorsunuz ki gitar çalıyorum ben. Müzik üzerine oldu, oyunlar üzerine oldu. P U B G videoları çekip atıyorduk. Sonra işte iki bin yirmi ikide M S Ü olmayınca iki bin yirmi üçün yanlış hatırlamıyorsam Mart ya da Nisan ayında olması gerekiyor. Bir tane fotoğraf paylaşmıştım. Red, red sonuç belgemi paylaşmıştım TikTok'ta. İlk başlangıcım da TikTok'ta zaten. Sonra bir izlendi bu. üç bin dört bin falan izlendi. Sonra işte on bin on beş bin falan izlendi. Dedim ki ya hani izleniyor, ne yapsak falan filan. Hatırladığım kadarıyla M S Ü ile ilgili videolar atmaya başladım. Videolar dediğimde kendimi göstermediğim şey şeklinde. Ee, kaydırmalı böyle. TikTok'ta ama. Instagram o zaman yok. Daha Yağız Düzgün'üm var. O zaman iki yüz elli takipçi falan şeyde. Yağız Düzgün kendi hesabımda. Ee, paylaşmaya başladım işte hatırladığım kadarıyla. İşte sonra araştırmalar yapmaya başladım. İşte yönetmelikleri taradım, sağlık yönetmeliğini taradım, işte giren insanlarla konuştum. İnternette videolar izledim. Önceden Harp Okulu'nun mülakatlarına katılım sağlayan abilerimiz, ablalarımızdan. Sonra canlı yayınlar açmaya başladım. Canlı yayınlarımda yaklaşık üç dört kişi anca geliyor. O zaman tabii bin takipçi olana kadar hala şeyler paylaşıyorum. Milli Savunma Üniversitesi ile ilgili bir şeyler paylaşıyorum. Bir yandan da hazırlanıyorum tabii ki de. İşte o sene Mart ayındaydı o sınav. Mart ayındaki M S Ü sınavına girmiştim. Yeterli puanı da almıştım. Tercihlerimizi falan da yapmıştık. O süreçte ben canlı yayınlar açmaya başladım TikTok üzerinden. Ailem nasıl karşıladı? Ailem ilk başta babam hariç e, annem karşı çıktı. Hani böyleyken böyle işte boş şeylerle uğraşma ve benzeri. E, klasik Türk ailesi biliyorsunuz ki. Ama sonrasında en büyük destekçim de annem oldu. Onu da söyleyelim. Eee... Tabii ki zamanla takipçim de artmaya başladı. Bin takipçiye vardığımızda canlı yayınlar açmaya başladım. O zaman on on beş kişi daha yeni geliyor.
Dedim ben buradan ilerlerim. Dedim böyle böyle bizimkilere dedim ben bu yoldan ilerlemek istiyorum. Hani sosyal medyanın üzerine düşmek istiyorum. Sizden de izin istiyorum. Hani, hani bu konuda beni darlamayın ya da şey yapmayın benim hakkımda. Sonra ilerlemeye başladık. Dedik ya bir sayfanın bir ismini koymamız gerekiyor. Hani ne koysak ne koysak ne koysak. İşte o dönemde baktım ne olabilir? Tabii sayfalar vardı o zamanlar. Mesela benim en yakın arkadaşım olan Miralay var. O zaman işte o M S olayıydı. Ulan aklıma o zaman da bir elimde bir tane kitapçık vardı. Milli Savunma Üniversitesi ile ilgili M S Ö Rehberi diye bir kitapçık vardı elimde. Yeşil kapaklı. Ulan dedim M S Ö rehberim olsun. Hani sonuçta okuldaki de rehber hocalarımız falan var ya. Dedim M S Ö rehberim olsun. O zaman kurtlu bir logo yapmıştım kendime. Kurt var böyle, kılıç var falan. Bulmuş muydum, yapmış mıydım? Hatırlamıyorum. Siyah beyaz bir şey olması lazım. Oydu benim logom ilk başta. Sonrasında işte Haziran'daki Y K S'ye falan filan gittik. Mülakatlara gittim ben. İşte o zaman da tek tük tanınıyoruz. O zaman da yine bu kanalda video çektiğimiz Nisa var. Nisa ile tanışmıştık orada. Ee, tabii yine birkaç tane yan çıktı iki bin yirmi üç yılında. Canlı yayınlar yapıyoruz işte, takipçimiz o zaman da on bine falan yeni daha gelmişti. İnsanlar şey diyordu bana, yani niye TikTok üzerinden ilerliyorsun? İşte Instagram'dan ilerlesene, şöyle yapsana, böyle yapsana. Ya ben de tabii bir bildiğim var kardeşim. Şimdi Instagram'a cumburlop diye girerseniz sıkıntı olur. Şunu da eklemek istiyorum. Hani e, kuvvetlerin logolarını koyup yanlara video şey yapmayı muhabbetini ben çıkarttım. Hani bunu açık net konuşuyorum. İlk o videoları ben attım. Geçen kapanan, kapanmayan hesabım olsaydı o hesaptan gösterirdim ne kadar eski olduğunu o tarihte. Yani öyle videoları ben TikTok hesabımda da var herhalde. Mayıs iki bin yirmi üç gibi falan atmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Sonrasında Instagram hesabı açmıştım. Gerçi Instagram'da hesabım vardı. Onu M S Ö rehberime çevirdim. Yani yine siyah logo. <clears throat> Sonra kendime bir logo yaptım. Bir tane arkadaşımız vardı. İsmini şimdi hatırlayamadım. O bana yardımcı olmuş. Dedim ben Atatürk'lü bir logo istiyorum. Güzel olsun. Bordo renkli bir logo olsun. Onu da koydum. Sonra yani dedim yani siyah ekran yanlara okulların logosu. Bir tane video yaptım bir nokta bir milyon üzerinde. O zaman benim Instagram hesabım patladı. Zaten tanınıyorum. Tabii canlı yayınlara devam ediyorum. Yani canlı yayınlarda bir sürü soru cevap yapıyoruz. Sürekli aynı şeyleri anlatıyoruz. Tekrar tekrar defalarca üzerinden geçiyoruz vesaire. iki bin yirmi üç yılında da bayağı bir arkadaşımız gitti askeri okullara. Neyse iki bin yirmi üçte yine bizim işi olmadı. iki bin yirmi işte sağlıktan falan elendik. Ben sayfayı kapatmayı düşündüm. Hani sonuçta dedim ki ulan olmadı. Hani daha fazla da ben askerle falan küsmüştüm yani, bundan açık konuşmak gerekirse. Ne işte ev, evdekilere dedim ben asker polis lafı açmayın asla diyeyim.
Hele sağlıktan da elenince, bu kadar yaklaşınca insan harbiden ağrına gidiyor. Bu olay da geçti. Sayfaya devam ettim velhasıl kelam. Sonra büyüdük büyüdük. Bugünkü günlere geldik. Peki benim amacım ne? Buna da değinmek istiyorum. Ha, ondan önce de şeye değineyim. Bir, bir hesabım daha vardı. O kapandı sahte telif muhabbetleri yüzünden. Ona doksan altı bin takipçiydi. O kapandı. O gitti. O ilk hesabımdı zaten. Sonra bunu çevirdik işte bugüne kadar işte seksen iki bin takipçiye kadar topladık. Sonra YouTube kanalı açtım. TikTok'tan hala devam ediyorum. İşte Twitter, Twitter. Bunlar var. Bu mevzularda geçti tabii. İşte bugünkü halimize geldik. Ee, peki benim amacım ne? Benim amacım, buradaki amaç askeri okullara girecek adaylara yardımcı olmak. Ancak öylesine dümdüz yardımcı olmak değil. Bir, başta spor puanlarının yüksek olmasını sağlamak. İki, Y K S'lerinin yüksek olmasını sağlamak. Üç, mental olarak oraya hazırlanmalarını sağlamak. Sizin sadece gördüğünüz kısım benim paylaştığım kısımlar var. Ancak onların da bir mesaj boyutu var. Yani mesajda bizim konuştuğumuz veliler, konuştuğumuz rehber öğretmenleri, birebir de öğrencilerle konuştuğumuz muhabbetler var. Bunlardan ben çok keyif alıyorum. Bunu severek de yapıyorum. Hani gece geç saatlere kadar konuştuğumuz adaylar da oluyor. Numarasını atan velilerle saatlerce konuştuğumuz da oluyor. Sağlık kısmında sıkıntı yaşayan abilerimiz, mesela benden beş altı yaş büyük abilerimiz oluyor. Onlar işte dış kaynaktan K P S S ile alımlarda deniyorlar. Onlara yardımcı oluyoruz. Bizim, benim tek amacım, yani bu sayfada ben tekim. Herhangi başka bir adminim yok. Benim amacım okullara girecek adayların mükemmel seviyede olması. Neden? Çünkü ileriye dönük bizim işimize yarayacak. Mesela ben öğretmenlik okuyorum, sosyal bilgi öğretmenliği. Ben kime hizmet edeceğim? Sizlere hizmet edeceğim, sizlerin çocuklarınıza. Neden? Ben ortaokul öğretmeni oluyorum çünkü. Sen de asker polis olduğun zaman, jandarma olduğun zaman, kolluk kuvveti ya da T S K personeli bizlere hizmet edeceksin. O yüzden senin en iyi olman gerekiyor, benim en iyi olmam gerekiyor, bizim en iyi olmamız gerekiyor. Benim buradaki tek amacım bu. Samimi bir dille anlatmaya çalışıyorum. Buraya yeri geliyor biz gülüyoruz, yeri geliyoruz ağlıyoruz, yeri geliyoruz ben burada küfür de ediyorum. Hani kızdığım için. Yeri geliyor size kırılıyorum da siz bana kırılıyorsunuz. Samimi bir aile ortamı kurduğuma inanıyorum ben. Ee, elimden geldiğince sizin karşınıza <clears throat> mükemmele yakın çıkmaya çalışıyorum. Diksiyon olsun, görünüş olsun, fiziki ve mental yapı olsun. Karşınıza iyi çıkmaya çalışıyorum. Kullandığım ekipmanları her zaman güncel tutmaya çalışıyorum. Size görüntü kalitesi olsun, ses açısından olsun herhangi bir eksiklik yaşatmak istemiyorum. O yüzden yani öyle. Amacım sizlerin en iyi şekilde bu okulları kazanabilmeniz. Çünkü dediğim gibi ileriye dönük bize hizmet edeceksiniz. İleriye dönük biz sizlere hizmet edeceğiz. O yüzden karşılıklı bir alma verme döngüsü olduğu için Türk milletinin, Türk devletinin evlatlarının en iyisinin iyisi olması gerekiyor. Çünkü başka şansımız yok. Hani tüm cihan bize karşı, hani Türk'ü bir kefeye koy, diğer milletleri bir kefeye koy. Yani diğer milletler gibi bizim dost şeylerimiz yok. Türk'ün Türk'ten başka herhangi bir şekilde dostu, arkadaşı bile yok. Yani bunu samimi bir şekilde söyleyebiliyorum. Çünkü hem Osmanlı tarihi görüyoruz biz, hem Selçuklu tarihi görüyoruz, İslamiyet öncesi Türk tarihi görüyoruz, İslamiyet etkisinde Türk tarihi görüyoruz. Atatürk'ün yapmış olduğu inkılapları görüyoruz. Bunların hepsini ben okulda eğitimini alıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bizim bak değil dostumuz, arkadaşımız bile yok. Anladın mı? Türk'ün Türk'ten başka hiç kimsesi yok. O yüzden en iyisi olmak zorundayız. En iyisini yapmak zorundayız. Ee, ilerlemek zorundayız. Geriye gitme, geri adım atma, yana çizme gibi bir şansımız, bir lüksümüz yok. Ben elimden geleni yapıyorum. Uykumdan feragat ediyorum, e, maddi açıdan feragat ediyorum, ailemden olan süreden feragat ediyorum, mental açıdan feragat ediyorum. Sizlerin en iyisi olabilmeniz açısından. Çünkü geleceğin generalleri, geleceğin komutanları, geleceğin şehitleri, geleceğin kahramanları sizler olacaksınız. Ben bu açıdan sadece sizlere yol gösteriyorum. Bildiklerimi, bilmediklerimi öğrenip size aktarmaya çalışıyorum. Asker abilerimizden, asker öğrenci kardeşlerimizden, ablalarımızdan. Bunlardan öğreniyorum, sizlere bilgileri aktarıyorum. O yüzden bu konuda rahatım. Bir yanlışımız olursa hemen düzeltiyoruz, güncelliyoruz. E, alıntılarımızı yapıyoruz. İleriye dönük çok büyük işler yapacağıma inanıyorum arkadaşlar. Sadece hani bu sayfayla kalacağını düşünmüyorum. Daha yetkili kişilerle, daha yetkili kurumlarla soru cevaplar yapacağıma inanıyorum. Bu yolda da destekçim olursanız sevinirim. Dediğim gibi ben sizler için uğraşıyorum. Size de teşekkür ediyorum buradan. Bu zorlu süreçte hep yanımda olduğunuz için, dediklerimi uyguladığınız için. Çünkü mesela şöyle bir mesaj geldiği zaman ben çok mutlu oluyorum. Dört köşe oluyorum zevkten. Abi senin spor programların sayesinde otuz F Y T'mi yetmişe çıkarttım. yetmişten doksana çıkarttım. doksandan tam puan mesela tam puan alan takipçilerimiz var. Ee, geçen senelerde var. Bu senede bir, bir kişi var herhalde ya bu sene. Hava hava o da. Geçen senelerde olmuştu tam puan alan arkadaşlarımız. Sağlık kısmında mesela yardımcı olduğumuz oluyor. Bazı kısımlarda sıkıntı yaşayanlar, çözüm yollarını söylediğimiz insanlar oluyor. Bunlar çok güzel. Bir Allah razı olsun. Bir teşekkür ederim. Benim için her şeye bedel. Çok iyi hissediyorum. Çok mutlu hissediyorum böyle olunca. O şekilde ilerliyor. Yani M S Ö rehberim genel olarak Basit, sade bir adamım. Böyle çok fazla beklentim yok sizlerden. Sadece dediklerimi uygulayın. Hakkını verin. Gerisi önemli değil. Videoyu burada bitireyim. Ben biraz sahilin tadını çıkartayım. Siz de ailenizle son son vakitlerinizi geçirin. Çünkü seneye bu zamanlar askeri okulda olacaksınız. Gerçi bu zamanlar tatilde olursunuz ama belki de final haftasındasınız. O yüzden şimdilik hoşça kalın. Yarın görüşemezsek de hakkınızı helal edin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.